Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dışarıda bir gün çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi doktora gideceğiz. Bir doktor kontrolümüz var.
Ben söyleyebilir miyim ne yaptığımızı? Doktora gideceğiz. Sonrasında arkadaşıma hediye alacağız.
Evet, patrona mama alacağız.
Doğum gününde. Paspasa mama alacağız.
Paspasa mama alacağız.
Sonra markete gideceğiz. Alışveriş merkezine ona böyle okul tişörtleri falan filan bakacağız.
Gideceğiz.
O zaman dışarıda bir günümüz başlasın.
Evet arkadaşlar, hep birlikte bugün dışarılarda bir sürü şey yapacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, biz arabaya bindik. Kızılay'a mı gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, Kızılay'a ilk önce hastaneye gideceğiz.
Evet.
Değil mi? Defne'ye doktor artık muayene yapacak. Belki kan veririz.
Evet.
Korkuyor musun?
Hayır.
Hayır arkadaşlar.
Ama biraz o ikinci ama biliyorum.
<laughs> Defne hiç korkmuyor. Şimdi o zaman hastanede görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar biz geldik. Şu anda hastanede ve sıra bekliyoruz. Değil mi Defneciğim? Bakalım çıkınca ne diyecek bize doktor? Ne yapıyordun? Bir daha dön.
biz arkadaşlar doktora gittik. Şimdi röntgene gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, röntgen çekeceğiz. Akciğerlerine bakacaklar Defne'nin. O yüzden ne yapıyoruz? Sıra bekliyoruz değil mi Defne? Bir kişi var.
Sıra beklerken duruyoruz.
Evet. Bir kişi var önümüzde.
Evet. Anne biz burada bekliyoruz.
<laughs>
O zaman röntgende görüşelim mi?
Evet arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? Kan vereceğiz değil mi Defne? Sayılı kanlarından bir tanesini vereceğiz. Ne yapıyorsun söyle. <laughs> Kan alacağız değil mi?
Aldırmaya gidiyoruz.
Evet, şurada bizim sıramız 56. Biraz sonra gideceğiz. <laughs> Hastanedeki heykellerde mi Defne? Duygularını anlatır mısın?
Biraz ilk önce acıdı, sonra uyuşmuş gibi oldu.
Anlamadım.
Ve biraz ilk önce acıdı, sonra uyuşmuş gibi oldu, sonra hemen şu an yok yani.
Evet arkadaşlar, kanımızı başarıyla aldık ve hiçbir şey hissetmedik değil mi?
5 saniye falan. Evet.
<laughs> Bak bir bana Defne. Çok güzel değil mi?
Çok.
Kocaman arkadaşlar.
Ama ben daha fazla gitmek istemiyorum.
Şöyle bir, ama sen gözükmüyorsun ki. Pet Shop'a geldik. Jaco'muza yem almaya. Burada bir tane kocaman bir köpek var. Kocaman hem de.
<laughs>
<laughs> Bay bay yap bari ona. Ve gidelim. <laughs>
Bunlardan beğendim. Şöyle.
Şimdi söyle, arkadaşlar duymadı.
Arkadaşlar ben bunlardan aldım böyle.
Evet, çok güzelmiş.
Bu olmazsa bunu ya da arkadaşıma ay böyle ikiz oluruz diye bir şey alacağım ya da.
Evet.
Böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bir de pembeyi deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir de pembeyi deneyecek. Hangisi olursa aynısından tıpkısını da arkadaşına da alacağız arkadaşlar. Şimdi pembeyi giyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu da böyle tam bir crop.
Crop.
Evet. Bir arkana da dön. Çok güzel oldu.
Bence bu tam Barbie gibi. Onu mu alalım bunu mu?
Bence ikisini de alalım Defne.
Arkadaşıma.
Ha, arkadaşına maviyi alalım. Sana bu pembeyi de alalım bence. Çünkü herkesin tarzı olmayabilir. Sana bel açık giyebilirsin sen. Bence herkes giymeyebilir ya.
Ona biraz büyük alabilir ama sence mavi mi yoksa pembe mi?
Sana pembeyi de alalım, maviyi de alalım değil mi arkadaşlar?
Ama arka...
Arkadaşına maviyi alalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, çok beğendim.
Bilmiyorum ya.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Çok güzel oldu.
İlk defa crop giydim hayatım.
Evet, şöyle bir dön arkana, şöyle bir dön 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 dön. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman alıyoruz değil mi? Hadi bakalım. Bu da bir beden büyüğü arkadaşlar.
Saçım biraz karışmış.
O yüzden biz bir büyüğünü almaya karar verdik. Çünkü bir dahaki sene de giyebilsin diye.
Bir şey diyeceğim. Ama ben hiç crop giymedim, bilmiyorum.
Evet, çok yakıştı ama. Rengi de çok güzel oldu Defne.
Saçım bozuldu.
Hayır hayır, çok güzel oldu. Şurada. Hı. Çok güzel oldu.
Bilmiyorum, crop alacağım.
Evet, bunu beğendim ben.
Tamam.
Alabiliriz. Hadi bakalım, alışverişe devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir çadır bulduk.
Bunun güzelliği şaka mıdır?
Geçebilirsin içine. Seneki hedefimiz değil mi Defne?
Evet.
Böyle bir çadır alıp arkadaşlar böyle güzel videolar çekeceğiz inşallah Defne ile. Doğada değil mi?
Evet. Bir de şuna bakalım mı? Gelin.
Ha? Gel bir de şuna bakalım. Beğendin mi?
Arkadaşlar kızlar çadırı buldum.
Evet, bu daha güzelmiş Defne.
Evet.
Evet, Defne ile böyle çadırlar alacağız inşallah seneye arkadaşlar. Ne yapacağız? Doğada.
Piknik yapacağız.
Evet. <laughs>
O zaman
O zaman evet.
yavaştan yemek yemeye mi gidelim?
Evet, yemek yemeye gidelim arkadaşlar. Bayağı gezdik değil mi? Bayağı da güzel şeyler aldık arkadaşlar.
Biz nereye gidiyoruz?
Yürü.
Yemek yemeye.
İlk önce ayakkabı, sonra yemek. Tamam mı? Yürü.
Ha?
Önce ayakkabı mı?
Evet, ayakkabı bakalım.
Tamam.
Ayakkabıya ihtiyacım var sanki, değil mi? Şöyle gidelim. Değil mi?
Gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun? Şöyle geç.
Buraya. Arkadaşlar hashtag reklam yok.
Evet.
Biz geldik.
<laughs>
Bunu da al. Şaka mı? Benim ayakkabısı mı?
Evet, ister misin?
Şaka mı? Hayır.
İyi, hadi kendine bulalım.
Kendime bilmem. Arkadaşlar biz her şeyimizi aldık. Evde size her şeyimizi göstereceğiz değil mi anne?
Evet arkadaşlar, şimdi Defne ile biz ne yaptık? Evden çıktık, hastaneye gittik.
Evet.
Hastaneden sonra hayvanlarımıza mama aldık. Mama aldıktan sonra Defne ile gittik alışveriş merkezine.
Evet.
Oradan kısa mini bir alışveriş yaptık. Sonra ne yaptık? Yemeğimizi yedik. Şimdi pazara gidiyoruz. Sonra markete gidiyoruz.
Evet.
Daha günümüz bitti mi Defne? Bitmedi arkadaşlar.
Bitmedi.
Arabaya bindik. Şimdi diğerki duraklarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar biz evimize geldik. Değil mi anne?
Evet arkadaşlar, merhaba. Biz evimize geldik. Çok yorulduk.
Evet.
En son arabada size merhaba demiştik. Ondan sonra pazara gittik.
Evet.
Sonrasında markete gittik. Bayağı bir zaman harcadık oralarda.
Hı hı.
O yüzden markette falan da çekemedik arkadaşlar.
Ve şimdi ne aldığımızı gösteriyoruz. Evet.
Zaten evin ihtiyaçlarını almıştık.
Hı hı.
Şimdi eve geldik. Defne soyundu, dökündü ve yeni aldığımız şeyleri sizinle göstermek istedik.
Bir tane ayakkabı aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, okulda da giyer diye şöyle güzel beyaz, mor yazı ve detaylar olan şöyle standart bir ayakkabı aldık Defne'ye.
Bir de böyle bir tane crop gibi bir tane şey aldık arkadaşlar.
Crop gibi değil.
Hello crop gibi değil.
Crop yani.
Evet, crop gibi de.
<laughs> Şöyle arkadaşlar, şöyle güzelce duruyor.
Bir de Hello Kitty'li pembe. Bir de kendime bunu aldım. Arkadaşıma da aynısını aldım doğum günü olduğu için. Ben o zaman bunu giyip geliyorum.
Hadi bakalım.
Evet, biz giydik. Nasıl? Allah. Nasıl olmuş?
<laughs> Güzel, çok güzel oldu. Ben bunun rengine bayıldım arkadaşlar.
Kot da çok güzel oldu.
Evet, kot şortuyla. Eminim kot pantolonuyla da çok güzel olacaktır.
Bir de kot pantolonu giyip geleyim mi?
Yok Defne.
Ben de giyeyim.
Yok, hayır Defne ya, hayır. Aldıklarımızı gösteriyoruz.
Ama aldıklarımızın nasıl bir şekilde olduğunu göstereyim.
Değiştir. Hayır, o şimdi ütülenecek. O öyle giyerse anlaşılmaz.
Defne.
<laughs> Tamam. Tamam.
Evet, Defne'ye mini bir alışveriş yaptık. Okul öncesi bir alışveriş de diyebiliriz, değil mi? Çünkü Defne'ye çorap da aldık.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Çoraplarını da göstersen çok güzel. Pufuduk pufuduk.
Bu mu yoksa bu mu? Anne bu mu yoksa bu mu?
Arkadaşlar yazsınlar.
Pembe mi mavi mi? Sence?
İkisi de çok yakıştı bence.
Bence pembe. Daha tatlı.
Pembe çok güzel, evet.
Sence?
İkisi de çok güzel oldu. İkisi de çok yakıştı Defne.
Annem mavi demişti.
Mavi daha böyle şu anki kombinine uydu. Ama pembe de çok şımarık ve çok güzel durdu.
Saçımı çekeyim. Evet. Çok tatlı.
Evet, çorap da aldık arkadaşlar.
5 tane.
Okulda
Bir.
giymek için değil mi? Onlar da çok yumuşacıklar. Ayakkabısına bayıldım. Bu ayakkabıda çok kararsız kalmıştık arkadaşlar. Simli bir tane ayakkabı vardı. Aynı markanın.
Ben ama hiç beğenmemiştim. Annem onu al diye tutturdu ucuz diye. Sonra bir de kaliteli diye. Ben de bunu buldum. Bu da aynı markanın da.
Evet, çok güzel oldu.
Ve ucuzdu.
Evet, indirimdeydi. Bugünkü aldıklarımız gerçekten çok ekonomik bir alışverişte oldu aynı zamanda, değil mi Defne?
Evet.
Çok güzel oldu. Çok beğendim. O zaman
Siz yorum. Anne ben diyorum. Siz arkadaşlar en çok hangisini beğendiniz?
evet, pembeyi mi?
Pembiş mi? Yoksa bu güzel maviş mi?
Yoksa mavişi mi? Pembişi mi mavişi mi arkadaşlar?
Bu Hello Kitty'li. Bu da Yunuslu.
Hadi bakalım yorumları yazsın arkadaşlar. Hangisini beğenmişler?
O zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olup like atmayı, çilden basmayı, yorum yazmayı, istek videosu atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı mutlaka ki unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.